Bundan böyle haftada bir sizlerle tanınmış birinin kader matrisi haritasının bazı bölümlerini paylaşacağım. İlk konuğum, gülerken gözlerinin içi gülen, sımsıcacık bir gülümsemeye sahip olan, oyunculuğu ve doğallığıyla dikkate değer bir isim Aras Aydın. Başrolünde Nicole Kidman'ın yer aldığı Dokuz Kusursuz Yabancı dizisindeki performansıyla gurur duyduk. Yolu açık olsun. O kadar hak ediyor ki bana göre. Aras Aydın dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro bölümünden mezun. Pek çok dizide rol aldı. Ayrıca davul, gitar ve piyano çalıyor. İnanılmaz bir sese sahip. Çok iyi şarkı söylüyor. Kişilik sayısı dört, yani imparator. Özelliklerine bir bakalım. Kendine güvenen bir erkek duruşu. Kararlı ve karizmatik. Sakin ve az duygusal. Zayıflara karşı sorumluluk hisseder. Otorite, liderlik ve yöneticilik yetenekleri vardır. Kesinlikle adildir. Disiplinlidir. Her şeyde düzen ister. Eşine sadıktır. Aile bağları, özellikle baba, onun için çok önemlidir. Şimdi doğum ayının enerjisine bakalım. Doğum ayının enerjisi bizler için ilahi bir hediyedir. Doğum ayının enerjisi Aras Aydın'ın bir, güç ve kendine güven demektir. Her türlü girişimi hayata geçirme ve söylediklerini gerçekleştirme yeteneği vardır. Sağlıklı bir öz sevgi ve kendine güven sahibidir. Konfor noktasına baktığımızda konfor noktası on. Bu nokta toplumdaki gücümüz ve konumumuzdur. on, matristeki en muhteşem sayılardan biridir. Şans demektir. Aras, şansa ve içgüdülerine, içgüdülerine yüzde yüz güvenmeli. Yeni fırsatlara açık olmalı. Tesadüfi karşılaşmalardan, spontan etkileşimlerden ve yeni tanışıklıklardan korkmamalı. Hayatın akışına güvenmeli. Hayallerine ve hedeflerine inanmalı. Yine kıymetli bir oyuncu olan, ki aslında bale ve modern dans eğitimi almıştır, sevgili eşi Melis Birkan Aydın'la ikisinin çift uyumuna baktığımızda muhteşem. Ortak uyum sayıları on dokuz, yani güneş arkadaşlar. Göz alıcı bir çift. Aralarında sıcak bir atmosfer var. Aktif bir yaşam tarzına sahip, başarılı, sık seyahat eden bir çift olduğunu söyler bize bu enerji. Ayrıca her iki partner de statü sahibidir ve birliktelikleri statülerini daha da arttırır. Bir ömür aşklarının devam etmesini ve yüzlerinin, ikisi de çok güzel gülen insanlar, gülmesini diliyorum.